Tek ve çift sayılarla ilgili çok önemli ve öğretici bir soruyla karşınızdayım. X ve Y pozitif tam sayıları için iki x eksi y dokuz olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Bu eşitliği şu şekilde düzeltiyorum. iki x'i görünce iki çarpanından dolayı buranın çift olduğunu fark ediyorum. Eşitliğin bir tarafı çiftken diğer tarafı da mutlaka çift olacaktır. Burada dokuzun tek olduğunu biliyorum. dokuz ile y'yi topladığımda çift olması için y'nin de mecburen tek olması lazım. Y'yi tek buldum. X için hiçbir şey söyleyemem çünkü iki x'ten dolayı doğrudan çift demiştik. Öncülleri inceleyelim. X bir tek sayıdır diyor. X ile ilgili bir şey söyleyemem. Eliyorum. Y bir tek sayıdır demiş. Evet, Y bir tek sayı çünkü bulmuştum. X büyük Y demiş. X her zaman Y'den büyük mü? Şöyle bir bakalım. iki x eşit dokuz artı y eşitliğinde x yerine on, y yerine on bir yazdığımda x büyük y eşitsizliği bozuluyor. Dolayısıyla üçüncü öncülü de eliyorum. A seçeneği olacaktır. Bir sonraki günün sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.